Merhaba.
Merhaba, evi topluyorum. Siz nereye gidiyorsunuz Maya?
Gezmeye.
Çok uzaklaşmayın.
Tamam. Lina, ördeklere bak. Hadi onları besleyelim. Lina, beni burada bekle. Ben kurabiye alıp geliyorum. Anne, anne, kurabiyemiz var mı?
Terledin mi sen?
Ah, evet anne, çok koştum.
Hadi montunu çıkaralım. Ee, kurabiyeyi ne yapacaksın?
Lina ile tek boynuzlu ördek bulduk.
Oo, ben de sizinle geliyorum. Ee, ördekler nerede?
İşte orada.
Hmm, yanlarındaki kim?
Aa, Lina.
İzinsiz nereye gitmiş? Onu almalıyız.
Bende A var. İşte bak, A burada.
Ah, olmuyor ki.
Olta da var. Anne, bak getirdim olta.
Hadi deneyelim.
Olmuyor.
Dur ben deneyeyim. Yok olmuyor, hayır. Aa, belki deniz simidi işe yarayabilir.
Evet. Anne, getirdim bak.
Süper, gel bakalım. Bende ip var.
Süper. Yakala.
Diğeriyle deneyelim.
Kendim yaparım.
Bak kimi yakaladık.
Ördek.
Oley!
Oley.
Evet, yakaladık.
Oley, Lina'yı kurtardık.
<laughs> Oley, aferin.
Lina, izinsiz gidemezsin.
Hadi Lina'yı arabasına bindirelim, sonra da ördekleri besleyelim.
Olur.
Kurabiye yer misin?
Evet.
Sen de ördek beslemeyi sever misin?
O zaman videomuzu beğenmeyi ve Maya ve Lina videolarımızı izlemeyi unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz.